Herkese merhaba. Tekrardan Aslının Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu videomda sizlere bu yapmış olduğum şalın yapım aşamalarını anlatacağım. Gerçi arkadaşlar bu şalım hala yapım aşamasında, bitmedi. Gördüğünüz gibi daha kısa bu şekilde göstermek istiyorum. Arka tarafı da böyle. Çok kolay arkadaşlar, pratik bir şal yapımı. Ben bu şalımda kendinden renk geçişleri olan batik bir ip kullandım. Siz de herhangi bir kek iple, batik iple ya da böyle kendiniz renk geçişleri yaparak ya da tek renkten böyle bir şal örebilirsiniz. Böyle arkadaşlar çok şık duruyor, çok sade. Günlük kullanıma da uygun. Bu aşağıdan uç kısmından başlayacağız arkadaşlar. Arttırarak bu şekilde yukarıya doğru gidecek. Dediğim gibi bu şalımı bir batik iple ördüm. üç numaralı tığ ile. Şimdi size şöyle koton bir iple göstereceğim. Tek renk. Buyurun arkadaşlar, hazırsanız kanalıma da abone olduysanız yapım aşamasına geçelim. Şimdi arkadaşlar şalımıza uç kısmından başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamızı bu şekilde, yani ben bu şekilde yapıyorum. Daha pratik oluyor. Şuradan ilmek çıkartarak bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Sihirli halkama. Biraz küçülteceğim. Arkadaşlar sihirli halkamın içine altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımın başını doluyorum. Sihirli halkanın içine batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Bir, ikinci trabzanım, üçüncü, dördüncü ve beş ve altı. Sihirli halkamı yaptım arkadaşlar. dört tane zincirle yukarıya çıktım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili trabzan yaptıktan sonra sihirli halkamı şu kısa kalan ipi çekerek burayı kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sıraya bir tane zincir çekiyorum ve örgümü döndürüyorum. Şu ilk gelen ilk gelen ilmekten itibaren bütün ilmeklerin üzerine batarak sık iğneler yapıyorum bu şekilde.
Yapımı oldukça kolay arkadaşlar. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Bu modeli uygularken böyle mesela üç numara tığ kullanacaksanız üç buçuk kullanın. Mesela ipinizin üzerinde üç milimetrelik tığ olarak gösteriyorsa siz dört milimetre olarak da bile kullanabilirsiniz. Özellikle de eliniz sıkıysa. Şimdi arkadaşlar bütün ilmeklere sık iğnemi yaptım. Aşağıda çekmiş olduğum dört zincirim vardı. Bunu da tepesine batarak bir sık iğne de buraya yapıyorum. Modelimiz sadece iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekip örgümü çevirdim. Tığın başını doluyorum ve bu ilk gelen bu ilk gelen zincir noktasından itibaren beş tane ikili trabzan yapacağım. Ee, ve başta çekmiş olduğum dört zinciri de bir trabzan olarak sayıyorum arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört. iki tane de yapacağım. Toplamda altı tane burada ikili trabzanımız olması gerekiyor. Bu şekilde. Araya zincir çekmiyorum ve bir, iki, üç, dört, beş tane atladım. beş tane ilmek atladım. Sonuncu ilmeğe batarak buraya altı tane ikili trabzan yapıyorum. Daha doğrusu beş tane yapacağım. Altıncıyı e, zincirin üstüne batacağız. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. beş tane ikili trabzan yaptım. Tığımı, ipimi tığımın üstüne doladım ve şurada arkadaşlar bir tane sık iğnemiz var. Bu köşeye batmak biraz insanı zorluyor ama mutlaka buraya batın. Son trabzanımızda bunun üstüne yapıyoruz ama üç seferde çekiyoruz. bir, iki ve üç. Boyu diğerlerine eşit olsun diye. Diğer sıramıza geçerken bir tane zincir çekiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. İlk gelen, ilk gelen ilmekten itibaren başlayarak bütün ilmeklere sık iğnelerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar isterseniz ilk başlama noktasında sayarak yapabilirsiniz. Aşağıda kaç tane trabzanınız varsa üstte de o kadar sık iğneniz olması gerekiyor. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz.
Evet, son ilmeğim, batıyorum ve son olarak da dört tane zincirimizin tepesine batarak buraya da sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. İlk gelen zincir boşluğuna şuraya arkadaşlar, ilk gelen boşluğa beş tane ikili trabzan yapıyorum. Başta çekmiş olduğum dört zincirde bir trabzan olduğu için toplamda altı tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Evet, bu şekilde trabzanlarımızı bir, iki, üç, dört, beş ve sonuncusu arkadaşlar altıya tamamlıyoruz. Tığımızın başını aldık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek atlıyorum. altıncı ilmeğe batarak altı tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, bakın arkadaşlar, burada ilk başta bir tane ile başladık. İkinci sırada iki tane. Şimdi buraya üç tane yapacağız. Tığın başını doladık ve şu son son ilmeğimizi arkadaşlar, buradaki sık iğneye değil, son trabzan tepesine batıyorum. Bu noktada aynı yere beş tane ikili trabzan yapıyorum. Toplamda altı yapmamız gerekiyor. Altıncıyı da sık iğnenin üstüne batıyoruz. dört, beş, pardon altıyı buraya yapmıyoruz. beş tane yaptım arkadaşlar. Altıncıyı şu aşağıdaki, hemen şuradaki arkadaşlar, şu sık iğnenin içinden batıyoruz. Evet, bu noktada arkadaşlar çok sıkı olduğu için sizi zorlayabilir ama mutlaka batmanız gerekiyor ve üç seferde bir, iki, üç seferde çıkartıyoruz. Tekrardan bir zincir çekiyoruz ve ilk gelen boşluktan itibaren bütün trabzan tepelerine batarak sık iğnemizi yapıyoruz.
Modelimiz bu kadar arkadaşlar. İlk sırasında trabzanlar yapıyoruz. Beşer ilmek atlayarak altıncı trabzana altı tane trabzan yapıyoruz. Tabi ilk başlama yerinde dört tane trabz-, zincirimizi bir trabzan olarak saydığımız için oraya beş tane yapıyoruz ve son ilmeğe batarak batarken de oraya da beş tane yapıyoruz. Altıncıyı da sık iğnenin üstüne yapıyoruz. Sadece püf noktaları buralar. Ve modelimiz bu şekilde sadece iki sırada tamamlanıyor. Her iki sırada bir kendini tekrar eden bir model. Ve son ilmeğe de batıyorum. Son ilmekten sonra zincirimize batıyoruz. Evet. Buraya da sık iğnemizi yapıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Aslında tek renkle de güzel oluyormuş. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın. Bir de çok çabuk ilerleyen bir model. Yani bakın hemen şimdi bile bir, iki, üç sıra çıktık. Şimdi sık iğneden sonra dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi alt sırada üç tane bu şekilde arkadaşlar altılı trabzanımız var. Ee, bu sırada bunu dörde çıkartacağız. Burada hemen ilk gelen zincir boşluğuna beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Baştaki zincirleri bir trabzan olarak saydığımız için toplamda altı tane oluyor. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek atlıyorum. Altıncısına batarak altı tane ikili trabzan yapıyoruz bu noktaya. Aynı yere yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi tekrardan tabandan bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek atladım. Altıncısına batıyorum. Pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altıncısına batarak aynı noktaya altı tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Arkadaşlar siz böyle daha ince şal ipleri kullanacaksanız e, angora tarzında bu trabzanları üç, dört, beş ikili değil de mesela üçlü trabzan olarak yani daha çok uzatabilirsiniz. Hani mesela benim şu anda kullandığım ip şöyle kalın bir ip. Ama o angora tarzı şal ipleri ince olduğu için siz onları üçlü trabzan olarak da yani trabzanları uzatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar son son trabzan tepesine batıyorum. Bu noktada aynı yere beş tane ikili trabzan yapıyorum. Çünkü son altıncı trabzanımızı da sık iğnenin üzerine yapacağız. dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. Şurada arkadaşlar alt noktada bir tane sık iğnemiz var. Son trabzanımı da onun üzerine batarak, tabi biraz zor oluyor batması ama mecbur batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. bir, yani üç seferde çekiyoruz. iki ve üç. Sonra tekrardan arkadaşlar bir zincir çekerek örgümü çeviriyorum ve ilk gelen ilk gelen boşluktan itibaren başlayarak, çok bol oldu şurası, sık iğnelerimi yapıyorum. Bu şekilde. Elinizi sıkmayın arkadaşlar. Oldukça gevşek yapmaya çalışın ve trabzanlarınızı uzatarak yapmaya çalışın. Çünkü model bu şekilde daha güzel gösteriyor kendini. Evet, bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz boyuta ölçüye gelene kadar bu şekilde böyle arttırarak, başta ve sonda arttırmalarınızı yaparak bu şekilde ilerliyorsunuz. Dediğim gibi gayet kolay, basit bir örnek ve çok çabuk ilerleyen bir model. Şöyle tekrardan göstermek istiyorum.
Renk geçişleri de çok güzelmiş bu ipin. Şöyle başlama noktam. Arkadaşlar bunların ucuna e, püskül de yapabilirsiniz. Şu kenarları şöyle zaten çıkıntılı durduğu için ben buna bir kenar oyası örmeyeceğim ekstradan. Sadece böyle istediğim boyuta gelene kadar e, bu sıralarımı tamamlayacağım. Ve kullanıma hazır olacak. Böyle. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.